Biliyorsunuz ki Steam dolara geçti ve bu da yetmezmiş gibi bunun üstüne EA'de Cadılar Bayramı indiriminden sonra Steam'e özenerek TL'den dolara geçiş yaptı. Eğer o indirimdeki 20-30 TL'ye Battlefield oyunlarını kütüphanenize doldurmadıysanız eminim üzülmüşsünüzdür. Elimizde sadece Epic Games'in mağazası kaldığı için bu indirimlerde de sadece Epic Games üzerinden indirimli oyunları konuşacağım. Oyunlara geçmeden önce indirimlerin yanına verilen kupon ile ilgili konuşmak istiyorum. Bu kupon 200 TL ve üzeri alışverişlerinizde ek olarak %33'lük bir indirim uyguluyor. Fakat bu kuponu uygularken sadece 200 TL ve üzeri oyunları uygulamıyor. Eğer sepetinizdeki oyunların toplamı 200 TL'ye geçiyorsa 10 TL'lik oyuna bile %33 indirim uyguluyor. Bazı yerlerde bu es geçilmiş, o yüzden bunu belirtmek istedim. Hadi gelin oyunlara geçelim.
Till I hear him say.
Outlast Trials. Arkadaşlarınızla beraber deneyimleyebileceğiniz bir Outlast keyfi. Oyun korku oyunu DGS'de maalesef korkutmuyor. Daha çok gizlilik odaklı olduğu için arkadaşınızın biri tarafından kovalanırken koştuğunu görüp gülebiliyorsunuz. Karakterinizi kasıp seviye atladığınız, seviye atlayıp kazandığınız puanlarla kendinizi geliştirip istediğiniz gibi karakterinizi özelleştirebildiğiniz bir oyun. Eğer mücadeleci oyunları seviyorsanız atın köşeye. Türkçe olması da oyunu güzelleştiriyor. İndirimle 202 TL, kuponla beraber 135 TL yapıyor. Insurgency Sandstorm. Gerçekçi savaş oyunlarını seviyorsanız bu tam size göre. İster arkadaşlarınızla beraber co-op görev yapın, isterseniz PvP girip insanlarla vs atın. Teröristlerle gerçek bir savaşın ortasında kaldığınız bu oyunda seçtiğiniz sınıfa göre özelliklere sahip olabilir. Bir sürü silahın içinden seçtiğiniz silahınıza bir sürü özelleştirme yapabilir ve oyunun keyfini çıkarabilirsiniz. Bu oyunda tabii ki Türkçe dil destekli. Normalde 56 TL, sepetiniz 200 TL'ye geçiyorsa kuponla beraber 38 TL. Tetris Effect Connection. Ya Tetris oyunu ne? Yıl olacak 2024, Tetris mi oynanır demeyin. Önyargılarınızdan kurtulun. Başına oturduğunuzda kalkamayacağınız bir oyun. Diğer Tetris oyunlarından farklı olarak hikaye moduna benzer bir yolculuk modu var. Her yolculukta oyunun teması ve müziği değişiyor. Sizin oynanışınıza göre oyun dinamik bir hal alıyor. Bu yüzden kesinlikle bir şans vermeniz gereken bir oyun. Fiyatı da çok yüksek değil zaten. Normalde 35 TL, kuponla beraber 24 TL. Midnight Ghost Hunt. Dead by Daylight tarzı oyunlar seviyorsanız buna da bir göz atabilirsiniz. Oyun mantık olarak aynı. Avların avcılardan gizlendiği ve bunu yaparken etraftaki nesnelere dönüştüğü bir oyun. Aynı türdeki diğer oyunlardan tek farklı, belirlenen zaman içinde avcılar avlarını avlayamazsa roller değişiyor ve avlananlar avcıları avlamaya başlıyor. Oyunun fiyatı normalde 50 TL, kuponla beraber 34 TL'ye düşüyor. Back 4 Blood Ultimate sürüm. Left 4 Dead'in ruhani devamı olmayı hedeflerken ruh olup ölü doğan bir oyun. Arkadaşlarınızla beraber oynayacak bir oyun arıyorsanız, co-op zombie shooter oyunlarını seviyorsanız veya Left 4 Dead hayranıysanız en azından bu fiyata oynanabilecek bir oyun. Normal fiyatı 60 TL, kuponla beraber 40 TL'ye düşüyor ve bu oyunun her şey dahil versiyonu. Mordhau. Orta çağdan kalma bir savaş oyunu. Diğer savaş oyunlarından farklı olarak size düşmanlarınızı öldürmek için bir amaç veriyor. Ki oyunu da eğlenceli yapan kısmı bu. Herhangi bir arenada boş boş adam öldürmek yerine mesela iki taraftan biri oluyorsunuz ve bir taraf kalesini savunmaya çalışırken diğer taraf belirlenen süre içerisinde kaleyi fethetmeye çalışıyor. Aşama aşama gerçekleşen bu fetihler gerçekten çok eğlenceli oluyor. Ama tabi modlar hoşunuza gitmezse normal takımlı ölüm maçı, bayrak kapmaca gibi oyun modları da var. Kendisi birazdan önereceğim Chivalry 2'den farklı olarak rekabetçi oyun oynayanlara hitap ediyor.
Çünkü doğru zamanda doğru yerden savunma yapmazsanız kellenizi havaya uçurabiliyorlar. Normal fiyatı 46 TL, kuponla beraber 31 TL yapıyor. Chivalry 2 Kings Edition. Aynı Mordhau mantığı var fakat oynanış açısından kompetitif oyuncular için değil, daha çok casual oyunculara hitap ediyor. Mesela örnek vermek gerekirse Mordhau'da hangi yönden savunma yapacağın çok önemliyken Chivalry 2'de sadece savunma tuşuna basıp zamanlamayı tutturman gerekiyor. Yanlış anlaşılmasın, Mordhau Chivalry 2'den daha iyi demiyorum. Sadece size uygun olanı seçmeniz açısından örnek veriyorum. Normal fiyatı 40 TL, kuponla beraber 27 TL'ye düşüyor. Darksider Genesis. Üstten bakmalı, arkadaşlarınızla beraber düşman kesip item düşürüp karakterinizi kasabileceğiniz bir oyun. Normalde 16 TL, kuponla beraber 11 TL'ye düşüyor. Neredeyse iki ekmek parası. Hiç düşünme, at gitsin kütüphanene, arkadaşın olmasa bile kendi başına oynarsın. Remnant from the Ashes Complete Edition. Epic bunun normal versiyonunu bedavaya verdi ama bütün DLC'leri içeren halde çok uygun fiyatlı. Yine arkadaşlarınızla beraber karakterinizi kasıp gelişebileceğiniz bir oyun. Fakat bu bir önceki oyundan farklı olarak TPS bakış açısına sahip. Vurgeç yapmak yerine biraz düşmanın hareketlerini öğrenip o hareketleri dodge'layarak oynamanız gereken bir oyun. Böyle deyince aklınıza Souls-like gibi gelmesin, o kadar adamı terletmiyor. Normal fiyatı 45 TL, kuponla beraber 40 TL'ye düşüyor. EA FC 2024. Bildiğiniz FIFA. Futbol oyunu oynayacaksanız maalesef daha iyi bir alternatif yok. Fiyatı birim olarak çok olsa da diğer güncel oyunlarla karşılaştırıldığında alınabilir duruyor. Normal fiyatı 480 TL, kuponla beraber 322 TL. Dead by Daylight kapsamlı sürüm. Avcı veya av olup size belirlenen görevi yaptığınız 4 vs 1 oyunu. Avcı, av olan insanları avlayarak onların kendisinden kaçmasını engelliyor. Avlar ise avcı kendilerini yakalamadan gereken görevleri yerine getirerek avcıdan kaçıp hayatta kalmaya çalışıyorlar. Şimdi bunda diğer oyunlardan farklı bir yol izleyeceğim. Bu oyun Epic'te normalde 175 TL, kuponla beraber 118 TL'ye düşüyor. Ama oyunu Epic'ten almak yerine direkt olarak Microsoft Store'dan alırsanız 65 TL alıyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Payday 3. Arkadaşlarınızla beraber soygun yaptığınız Payday 2'nin devam oyunu. Yaptığınız soygunlarla seviyenizi atlatıp kendinize zırh, silah ve yetenek alarak işleri bir üst zorluğa çıkarıyorsunuz. Normalde bu oyunun Game Pass üzerinden oynanmasını tavsiye ediyordum fakat malumunuz Game Pass'in fiyatı 200 TL oldu. O yüzden sadece bu oyunu oynamak için Game Pass alıyorsanız gerek yok. Normal fiyatı 375 TL, kuponla 252 TL. Wreckfest. Eskilerdenseniz Flatout serisini biliyorsunuzdur. Arabaların çarpışıp içine göçtüğü, parçalandığı ve patladığı yarış oyunu. Wreckfest aynı bu mantıkta bir oyun. Tek farkı Flatout serisi gibi aşırı hızlı bir oynanışa sahip değil. Araçlar daha gerçekçi bir şekilde hızlanıyor. Normal fiyatı 50 TL, kuponla beraber 34 TL. Dishonored ve Prey Arcane Collection. Bu paket Dishonored Definitive Edition'ı ve bütün paketlerini Dishonored 2 ile Dishonored Death of the Outsider ve Prey'i içeriyor. Paketin normal fiyatı 179 TL, kuponla beraber 120 TL'ye geliyor. Six Siege ve Six Extraction Bundle. Six Siege'i bilmeyeniniz yoktur ama yine de kısaca özetleyeyim. 5 vs 5 oynadığınız kompetitif bir FPS shooter oyunu. Aşırı taktiksel, tıpkı bir bordo bereliymişçesine oynadığınız bir oyun. Six Extraction'da bu oyunun 3 kişiye kadar co-op oynanabilen versiyonu. Co-op olduğuna bakmayın, oyun hala kompetitif.
Ve yaptığınız bir hatayı çok güzel bir şekilde yüzünüze vuruyor. Paket 2 oyununda Deluxe Edition'larını içeriyor. Normal fiyatı 230 TL, kuponla beraber 155 TL'ye düşüyor. Super Meat Boy. İki boyutlu olduğuna bakmayın. Diğer birçok oyuna taş çıkarır. Adi bir adamın elinden kaçırdığı sevgilimizi kurtarmaya çalışıyoruz ve bunu yaparken türlü türlü tuzaklardan hayatta kalmayı deniyoruz. Deniyoruz diyorum çünkü bu oyun klavye kırdıracak kadar, insanı çileden çıkaracak kadar zor. Normal fiyatı 2,40 TL, kuponun üstüne söylemeyeyim artık. Superliminal. Bakışına göre yolunuzu bulduğunuz, ölümüne perspektif kasacağınız ve yaptığı felsefesiyle kafanızı yakacak eğlenceli bir oyun. Hep aynı türde oyunlar oynamaktan sıkıldıysanız işte farklı bir türde oynayacağınız için pişman olmayacağınız bir oyun. Normalde fiyatı 17 TL, kuponla 11 TL. Slime Rancher 2. Aklınıza gelebilecek birçok canlının slime'dan olduğu oyunda onlarla savaşacak ve hepsini toplayacaksınız. Tatlı mı tatlı çizimlerin olduğu kafa dağıtmalık tek kişilik bir oyun. Normalde 35 TL, kuponla beraber 24 TL. The Surge 2 Premium Edition. Souls oyunu oynamak istiyorsunuz fakat Souls oyunlar çok mu pahalı geliyor? İşte size fiyatına uygun bir Souls oyunu. Normalde 44 TL, kuponla beraber 30 TL. Mass Effect Legendary Edition. RPG oyunu açtığınızı uzun süreliğine doyuracak mükemmel bir paket. 3 oyun birden 60 TL, kuponla beraber 40 TL. Hala daha kütüphanende bu oyun yoksa al. Almazsan sonra pişman olursun. Battlefield 5 Ultimate Edition. Eğer EA'in kendi uygulaması dolara geçmeden önce BF serilerini 20-30 TL kütüphanene eklemediysen bu son şansın. En iyisi olmasa da fiyatına kesinlikle değer. Hikaye modu çok berbat, hiç uğraşma, direkt online moduna gir. Normalde 40 TL, kuponla 27 TL. Uno. Arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz, eğlenceli ve sakin zamanlar geçirebileceğiniz bir masa oyunu. Normalde 48 TL, kuponla 33 TL. Biraz hızlanmak istiyorum. Tiny Tina's Wonderlands Chaotic Edition. Borderlands tarzı co-op oynayabildiğiniz, karakterinizi geliştirip silah ve büyü gibi eşyalar düşürdüğünüz oyun. Kuponsuz 143 TL, kuponu 96 TL. Deathloop. Bir döngüde olduğunuz ve bu döngüden çıkmaya çalışırken başka insanlarla kapıştığınız bir PvPvE oyunu. Kuponsuz 108 TL, kuponlu 73 TL. Ghost Runner Complete Edition. Uç, kaç, zıpla, kes. Hızlı oynanışlı platform yaptığınız bir oyun. Kuponsuz 168 TL, kuponlu 113 TL. Sifu. Yakın dövüşleri seviyorsanız veya dövüş sanatlarının olduğu herhangi bir film, video hoşunuza gidiyorsa bu oyun da hoşunuza gidecek. Jackie Chan gibi önüne geleni patakladığın oyun. Kuponsuz 145 TL, kuponlu 98 TL. Hitman Suikast Dünyası. Hitman 1, 2, 3'ü içeren Hitman paketi. Gizli bir şekilde düşmanına yanaşıp ona suikast düzenlediğim bir oyun serisi. Kuponsuz 168 TL, kuponlu 113 TL. Among the Sleep Enhanced Edition. Ufak yaşta bir çocuk olarak oynadığımız ve o çocuğun kabuslarını deneyimlediğimiz tek kişilik korku oyunu. 11 TL. Kuponluyu da söylemeyeyim be. PC Builder Simulator 2. Kendi bilgisayarınızı oluşturduğunuz bir simülasyon oyunu. Kuponsuz 108 TL, kuponlu 73 TL. Division 2 Warlords of New York Edition. 4 kişilik co-op MMORPG oyunu ama modern ve silahlı. Hikayeli görevler yaparak kendi karakterinize seviye atlattığınız, silah ve zırh gibi ekipmanlar kastığınız online oyun. Kuponsuz 210 TL, kuponlu 141 TL. Watch Dogs Legion Deluxe sürüm.
Önünüze geleni hackleyip görev yaptığınız, şehirdeki istediğiniz karakter olarak oynadığınız oyun. Kuponsuz 47 TL, kuponlu 32 TL. Mafia Trilogy. Hala almadıysanız şu anda gidip almanız gereken 3 oyunluk paket. Mafia serisinin 3 oyununda Definitive Edition versiyonlarını içerir. Verdiğiniz paranın tek bir kuruşuna pişman olmazsınız. 3. oyunu hariç. Kuponsuz 124 TL, kuponlu 84 TL. Torchlight 2. Üstten bakmalı RPG oyunu. Bütün hikayeyi arkadaşlarınızla beraber oynayabiliyorsunuz. Evet, Diablo'ya benziyor ama o kadar pahalı olmamasına rağmen gayet eğlenceli bir oyun. Kuponsuz 6 TL. Metro Exodus Gold Edition. Hala da oynamadıysanız tam sırası. Kıyamet sonrası Rusya'da geçen sağlam hikayeli FPS oyunu. Kuponsuz 47 TL, kuponlu 32 TL. Benim indirimde gözüme çarpan oyunlar bunlardı. Bunların haricinde sizin de öğrenebileceğiniz oyunlar varsa yorumlarda buluşalım. Epic'te dolara geçip bizi terk etmeden önce bu indirimi değerlendirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.
Lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah.